Herkese yeni bir günden tünaydınlar arkadaşlar. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bizler iyiyiz. Şükürler olsun. Sesi duyuyorsunuz, yine otoparktayız. Eşimle beraber sosyete pazarına gidiyoruz. Onun alacakları var. Artık bizim için eşimle beraber bu seferlik son sosyete pazarı olacak. Geçen hafta bakmıştık. Oradaki beyefendi bu hafta gelecek demişti. Böyle güzel kalın bir mont değil de sivit gibi bir şey baktı. Her neyse şimdi beraber gidelim. İnşallah gelmiştir. Gelmediyse bir sonraki hafta ben alıp göndereceğim ona. Evet, eşim geliyor. Bugün Yaren'i de okula göndermedik. Grip gibiydi çünkü, söylemiştim sizlere. Ben de iyi kalktım çok şükür. Hafif baş ağrım var. O artık her gün var zaten. Öyle gidelim bakalım. Montum da bu arada elimde. Hava serin yine her zamanki gibi.
Sana söylediklerimi kafana takma ne olursun. Onlar ne zaman şeyler değil.
Evet, şimdi şöyle yürüyüş yapıyoruz. Hemen caminin oradayız. Sosyete pazarı da şurada kalıyor arkadaşlar. Mont aldım ama montu şu an giymedim. Hava güzelmiş yani. Buralar esmiyor en azından. Hem de yürüyüş yapmış olalım eşimle. Sosyete pazarına hoş geldik arkadaşlar. Eşimin baktığı şu taraflardaydı. İlk ona bakalım. Şunlara baktık da böyle yeşil, siyah, bir de ne de gelmiş.
Ne bu olmaz mı?
Bunlar da gelmemiş.
O griden yok kardeşim. Gri çıkmadı ya.
Gri çıkmamış.
Gri olsaydı iyiydi ya.
Kırmızı derken şuradaki mi?
Şunun içinde bak.
Ha, bakalım. Sosyete pazarı gezimiz kısa sürdü. Çok kalabalıktı çünkü. Böyle çok aşırı kalabalık olunca ben keyif de alamıyorum. Korkuyorum da açıkçası. Şimdi nereye geldik? Alayları bilenler bilirler. Zonguldak'ın eski ayakkabıcılarındandır. Ablamın bizim müdavim yerimizdir. Geçen vitrinde bot beğendim. Hangisiydi tam hatırlamıyorum da ona bakacağım. Şimdi benim baktığım bu şekilde böyle düz. Bu renklerde modaymış. Şimdi bir tane deneyeceğim bakalım. Bakın arkadaşlar şöyle yakından göstereyim. Aynadan şöyle duruşunu da göstereyim. Hoşuma gitti, bilmiyorum, böyle kısa botlar seviyorum. Tekrar şöyle göstereyim. Bakalım, bir karar vereceğim. Ama güzel görünüyor. Böyle magnolia yapacağım. Çilek alıyorum şimdi, gördüğünüz gibi çok güzel.
Çilek çok güzel.
Evet. Bir de tabii ki eşimin en sevdiği hünnap var. Kestane falan da güzel, 25 TL.
Yok yok. 3 tane daha atamamışım.
Tongel de var ama şimdi daha o çok serttir.
Şimdi nereye geldik? Aksu'ya geldik. Bir üst kata bakacağım. Değişik bir şeyler gelmiş mi? Varsa size de çekerim. Yoksa çıkar bakarız şöyle. Buradan da çünkü eve gideceğiz. Çok işimiz kalmadı. Bakın yer sıkıntısı olanlara bunlar da güzelmiş. Aslında böyle bir şey düşünebilirim. 139 yalnız. <laughs> 139 TL. Siyahı da var. Ama beyazı güzel olur. Müzik de var burada. Her zamanki gibi. Bakın bunlar yeni gelmiş böyle 10 TL. Güzel renk renk böyle. En sevdiğim yerdeyim. <laughs> Evet ye. Var mı? Şunlar da hoşuma gitti. Şöyle. Yok yok ye. Böyle babası Yaren'e tabak beğendi böyle Y harfli 15 TL'ymiş. Bunu alacağız galiba. Biz takı koyması için böyle alacağız. İşte buraya da sehpa bakayım dedim ama burada bu tarz böyle gazetelik gibi varmış. Evet, şimdi inelim. Biz şimdi Aksu'dan çıktık. Valla 1,5 saatte çarşıdaki işlerimizi hallettik. Buralar sakin. Şöyle indireyim. Alaylarda 50 senelik komşumuzla karşılaştık. Yani 50 yıllık komşumuzla, eşimle de tanıştırdım. Şerife abla beni izliyormuş. Buradan selamlar gönderiyorum. O an böyle çekmek hiç aklıma gelmedi. Bana kal geliyor zaten böyle durumlarda. Şimdi arabaya doğru gidiyoruz bakalım. Yorulduk vallahi hızlı hızlı. Eve giderken kendimizi Uzun Mehmet Camisi'nin önünde bulduk arkadaşlar. Eşimle beraber kavga mı ediyorlar? Hiç gelmemiştik.
Kavga etmiyorlar da serçeler bırakmıyor güvercini.
Nasıl hepsi geldi? Şimdi eşim serçelere, güvercine kuş atıyor neydi? Simit atıyor. Yoruldum ya, beynim yandı. Buraya geldiğinizde böyle çay ikramları oluyor. Çay aldık. Daha doğrusu eşim aldı ikimize. Simitimiz de var. Şimdi bir de neyimiz var? Şöyle size çekeyim. Böyle mis gibi bir sahil havamız var.
Yeşim baksana. Ayağına kadar geliyor.
Bakayım.
Evet. Gel.
Ay kurban oldum. Nasıl yiyor? Yaren çok atardı küçükken, hatırlıyor musun Barış?
Serçeye bırak.
Zonguldak sahilde böyle kuşlara yem satan bir amca vardı. Allah rahmet eylesin. Herhalde öldü o, senelerdir hiç görmüyoruz çünkü. Ondan yem alırdık, Yaren böyle atardı. Bunların güzelliğine bak, nasıl geldiler kapıyorlar. Bir tanesini ver onlara. Evet, burası çok güzel arkadaşlar. Cami çok güzel, etrafı çok güzel. Huzur veriyor insana gerçekten. İnşallah bir gün içeride namaz kılmak da nasip olur. Öyle hiç denk gelmedim. Yesinler, biz de çayı soğutmayalım. Evet, Barış kuşları hala besliyor. Ben de o kuşları beslerken çayımızı da içmişken şöyle denizi çekeyim. Bir bardak daha çay içeriz belki, çok güzel geldi.
Hırçın Karadeniz. Camiyi de şöyle çekeyim sizlere. Görüntüsü muhteşem. Böyle yeşillikler içinde tam denize karşı o kadar güzel ki yeri. Allah ülkemizi camisiz, ezansız, bayraksız bırakmasın inşallah. Vallahi hiç aklımızda yoktu buraya gelmek. Buraya da gelmiş olduk. İyi oldu ama. İyi geldi deniz havası. Şu an gidiyoruz ama aslında burada akşama kadar oturmak vardı dedim Barış'a. O da yarın olmazsa geliriz dedi. Buraya böyle geleceğiniz saatlerce oturacaksınız. Güzel çünkü. Neyse şimdi gidiyoruz. Bir de size buradan çekeyim bu güzel manzarayı. Camiyi bir de bu açıdan göstereyim. Evet, biz eve geldik arkadaşlar. Hemen çileği suya koydum çünkü az sonra magnolia yapacağım. Hünnap falan almıştık, onları yerleştirdim. Geçen eşimle kızım böyle somun almışlardı buzlu bir şekilde. Bunu yapacak bir türlü fırsat olmamıştı. Bugün bunu çıkardım gitmeden önce. Güzel bir çorba yapacağım çünkü mercimek çorbası bir tas falan kalmış. BİM'e uğradım, içecek aldım ve tabii ki de günlük sütle krema aldım. İçecekleri dolaba koydum. Pepsi ile soda almıştım. Ve bu botu size gösterdim. Alaylara girmiştim biliyorsunuz. Zonguldak'ın eskiden, çok eskiden beri olan bir mağazasıdır. Bu benim çok hoşuma gitti. Geçenlerde Yaren'e böyle resim atmıştım. Ben Yaren'e niyet düşünmüştüm. Bu renkler çok moda. Ama Yarenciğim anne bu bana çok olmaz dedi. O yüzden ben kendime aldım. Normalde 200 TL'ydi. 170 TL'ye verdiler. Vallahi hani renginden dolayı acaba kullanışsız olur mu diye düşündüm ama silince leke falan olmuyor dedi oradaki arkadaş. Hoşuma da gitti. Taytlarla da güzel olur dedi. Evet, şöyle göstereyim. Modeli bu şekilde arkadaşlar. Günlük güzel olur diye düşündüm. Şimdi bunları içeri kaldırayım. Ben hemen hızımı kaybetmeden Magnolia'nın kremasını yapayım. Onu soğutayım. Dolaba almaya gelecekler çünkü eşimi çarşıdayken aradılar. Bugün Yaren'e çok bot baktık. Birkaç mağazaya girdik ama yanımızda olmadığı için ona resim attım. Attıklarımızı beğenmedi. İnşallah onunla birlikte alacağız. AVM'dekinden vazgeçti gibi. Her şeyle olmaz diyor ama bakalım artık. Şimdi bunları kaldırayım ben.
Evet, şimdi hızımı kaybetmeden hemen magnolia'yı yapayım. Kreması soğusun, akşam çayına kadar buz gibi olsun arkadaşlar. Malzemeleri buraya koydum. Artık beni baştan beri, uzun süreden beri izleyen arkadaşlar biliyorlar. Bizim evde magnolia çok yapılır ve sevilen bir tatlıdır. Epeydir de yapmadım. Normalde muz alsaydım bir iki tanesini muzlu yapacaktım. Yaren öyle de seviyor ama çilekli de yiyor, sıkıntı yok. Bizim evde her türlü tatlı seviliyor ama sütlü tatlıların yeri ayrı tabii ki. Normalde ben şerbetli tatlıları da çok severim. Eşim de yer ama kızım böyle çok sevmiyor. Neyse, yine söylüyorum, her zaman yaparken söylüyorum zaten. Eğer hiç yapmayan varsa bu tarifi muhakkak yapın. Yapıp Instagram'dan bana atan arkadaşlarım var. Böyle beğenerek yiyorsunuz. Gerçekten güzel oluyor. Resimler atanlar da var ara ara. Bu arada Instagram'dan beni hala takip etmeyenler varsa orada da Yeşimli Günler alta muhakkak bırakacağım. Ve bir de tekrar şeyi söylemek istiyorum. Kanalıma abone olmadan izleyen arkadaşlarım var. Eğer abone olursanız beni tabii ki de çok mutlu edersiniz. Bugün çok mutluyum. Çünkü 23.000 olduk. Gitgide ailemiz büyüyor. İnşallah nice nice 23'lere diyorum ama böyle kaliteli güzel insanlarla inşallah sayfamız büyür arkadaşlar. Tekrar desteğiniz için sonsuz teşekkür ediyorum hepinize. Bugün öğleden sonra gördüm 23.000 olmuşuz. Dediğim gibi çok mutlu oldum tabii ki de. Evet, tekrar söyleyeyim o zaman, abone olmadan izleyenler abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Şimdi malzemeleri şöyle tripoda eğelim. Bir saniye. Evet, şimdi tam ayarlayamadım. Ay, telefonu düşürmeyeyim de. Şimdi arkadaşlar günlük sütle yapacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Sütümüzü dökelim. Görmüş olduğunuz gibi 1 litre süt var. Bunu yaptıktan sonra da bu soğurken güzel bir tarhana çorbası yaparım. Ay, sırtım ağrıdı. Bugün böyle ince giydim hava güzel diye. Ceyranda kaldım. Bir su bardağı şekerimiz var. Süt diyecektim. Şöyle bir Türk kahvesi fincanı mısır nişastamız var. 2 yemek kaşığı unumuz var. Tepeleme. Ve burada da 2 tane yumurtanın sarısı var. Bunu bir tane de kullanabilirsiniz. Bir kere bir tane ile yaptım. Hiçbir fark olmadı. Ama ben tarifte 2 diye her sefer 2 koyuyorum. Şimdi şu yumurta kaplarını da asla böyle normal bir şekilde yıkayıp da makineye koymam. Muhakkak Domestos damlatırım. Yumurta kokusunu hiçbir şekilde sevmiyorum.
Siz hala çok göremiyorsunuz. Şimdi bunu tamamen karıştıracağım. Pürüzsüz hale getireceğim. Ondan sonra ocağa alacağım. Kıvam alınca altını kapatacağım. Soğuduktan sonra hemen burada vanilyamız ve kremamız var. Bunları ekleyeceğiz. Blender'dan geçireceğiz ve tatlımız kuplara dökmek üzere hazır olacak inşallah. Şimdi ocağımızın altını yakalım. Tatlıyı alalım. Kıvam alsın bakalım. Şimdi magnolia'yı karıştırırken çöp attım da sizlere de çekeyim. Eşime gösterdim çünkü kayıklara bakar mısınız? Bu ara böyle hamsi falan balık çok bol değil. İnşallah bugünden sonra bol olur. Bayağı var. Bereketli olsun inşallah. Magnolia fokur fokur dans etmeye başladı arkadaşlar. Şimdi bunun altını kapatalım. Bu tamamdır. Böyle çok soğumasını beklemeyeceğim. İnşallah yemeğe kadar ılır. Hatta balkona mı koysam bilemedim. Burada da eşimle kendime ve Yariş'e hemen ıhlamur kaynatıyorum. Bir posta onlar baba kız sabah içmişlerdi. Şimdi bunu balkondaki tüpün üzerine koyayım. Böyle ara ara karıştırayım. Gerçi kabuklansa da fark etmiyor. Biliyorsunuz blenderdan geçecek. Ondan sonra da vanilya ve kremayı ekleyelim. Sizlerle birlikte kuplara yerleştirelim bakalım. Şimdi Yaren'in odasına gelmişken bunu çekmediğimi fark ettim. Biz bunu, daha doğrusu eşim Yaren'e böyle takılarını falan koyar diye aldı. Y harfi. Camlarımın pisliğini görüyor musunuz arkadaşlar? Şu an çok gözükmüyor ama yemin ederim bir pis, bir pis. Dün bir arkadaş demiş ki bu arada, şimdi laf lafı açıyor şöyle bunu gösterirken, manzara eşliğinde şöyle konuşayım. Yeşim'cim gezme vloglarından çok sıkıldım demiş. Artık seni temizlik ve mutfakta görmek istiyorum demiş. Aynen haklısınız evet, ama şöyle bir şey var. Önümüz kış. Bol bol temizlik ve pasta börek videoları gelecek. Kışın malum evlere kapanacağız. Ve artı benim eşim burada izne geldi. Hani eşim buradayken benim oturup temizlik yapmam da hoş olmaz arkadaşlar. Yani biliyorsunuz onunla vakit geçiriyoruz. Her gün dışarı çıkıyoruz. Evet ben de yoruldum. Bazen gerçekten çok yorucu oluyor. Bugün inanın bir sırt ağrım var, anlatamam sizlere. Ama benim için şu an ön planda olan eşimle ve çocuğumla bu kısa zamanı kaliteli bir şekilde değerlendirmek. Yoksa tabii ki de hep gezme hep gezme olmaz. Ben de farkındayım. Ama bu ara böyle oldu. Artık bu ara derken hani epeydir böyle oldu. Ağrı'ya gittim, geldim, bayağı bir gezdik. Ama dediğim gibi kışın bol bol temizlik, bol bol pasta, börek gelecek inşallah. Yine de sizleri gördüğünüz gibi böyle tatlısız, pastasız, böreksiz, mutfaksız bırakmıyorum. Elimden geldiğince tarif çekmeye de çalışıyorum.
Tatlıyı son aşaması için hazırladım. Kremayı koydum, vanilyayı koydum. Güzel blenderdan geçirdim. Şimdi normalde bununla böyle döküyorum ama yani muhallebisi böyle pelte pelte oluyor ama yerken hiçbir şekilde böyle olmuyor arkadaşlar. O yüzden de bunlardan zor dökülüyor. Bunu yerine kaldıracağım. Onunla magnolia olmuyor dediğim gibi. Yani zorluyor beni. En güzeli kaşıkla koymak. Ve bu kuplarda yapacağım. Normalde Yaren şunlarda çok seviyor. Daha önce göstermişimdir. Daha önce birkaç kere de yaptım biliyorsunuz. Kızım bunlarda çok seviyor. Ama dedim bugün değişiklik olsun. Şöyle sunumu da güzel olsun. Bu BİM'den aldığım lavın kaseleriyle yapacağım inşallah. Şimdi ilk olarak bunu da böyle hiç tabağa da koymadım. Evet. Şöyle azıcık dibine koyalım. Bismillahirrahmanirrahim. Bundan koyalım. Şöyle birazcık düzleyeyim ki çilekler güzel dursun. Da uzun mu gelecek acaba? Yok, uzun gelmez sanırım ya. Bakayım. Ay, bunda olmayacak. Galiba olmayacak. Bakayım da. Ya da şöyle şöyle yapacağız. Çok sık oldu. Aynen böyle yapalım. Fark eder mi? Yok. Böyle olsun bakalım. Saat de 6'ya geliyor. Söyledim mi bilmiyorum. Ama bunları nasıl kapatacağım? Neyse ben bir <laughs> tane bununla deneyeyim de. Baktım hoşuma gitmezse yine Yaren'in sevdiklerinde yaparız. Kapanmayacak gibi çilekler de. Yok, istediğim gibi olmadı. Yok ya, böyle olmadı. Bir tanesi böyle olsun. Ben yine kare olanları çıkarayım, onlarla yapayım arkadaşlar. Ya çileklerin kapanmaması kötü oldu. Çilekler de bugün her zaman kısa çilek denk gelir. Bugün uzun uzundu çileklerimiz. Neyse, bu da böyle bir tane denemelik olsun. Evet, biz yine bildiğimizden <laughs> şaşmayalım. Onu gösterdim, Yaren de beğenmedi. Ben yine bu kaseme yapayım. Bunda supangle falan puding tarzları güzel oluyor. Evet ama magnolia olmadı arkadaşlar.
Kayıkların motor seslerini duyuyor musunuz? Dönüşe geçtiler. Eşim de uyuyakalmış. Ama hala sineması açık. Yaren keşke baban uyumuş kapatsaydın o televizyonu. He kızım. O da duymuyor. Beraberlerdi. Yaren de odaya geçti. Ay. Çok da doldurmayacağım. Bu sefer iki seferde yiyoruz. Bitmiyor. Bu iyi. Tamam. Ben şimdi gerisini hızlı bir şekilde yapayım. Ondan sonra da akşam çayla yerken, daha doğrusu birazdan tekrar sizlere göstereyim. Evet, görmüş olduğunuz gibi magnolialar hazır. Bu da böyle ortada değnek gibi oldu ama yapacak bir şey yok. Onu da test etmiş olduk. En güzel bunlarla oluyor. Bir de benim şoktan aldığım kaplar var. Onlar da çok güzel oluyor. Evet, bu şekilde sizlere göstereyim. Şimdi dolaba kaldıracağım. İnşallah akşam çayına kadar soğuyacak. Saat 6 oldu. Ben şimdi hemen çorbayı yapacağım. Biraz ağırdan alıyorum çünkü dolaba almaya geleceklerdi. 6 gibi hala gelmediler. O telaşede de böyle sofra kurmak istemiyorum. Eşim de yardım edecek çünkü taşırlarken. Böyle arkadaşlar, yine her zamanki gibi çok güzel oldu. O zaman afiyetle yemek nasip olur inşallah. Şimdi bunları dolaba kaldıralım bakalım. Evet, böyle tezgahı hazırladım. Işığı da yakmadım. Birazdan yakacağım. Balıkları unladım. Aslında bir yarım saattir yapmam gerekiyordu. Ablam aradı. Onunla konuştuk. Küçük tüpte şimdi pişireceğim. Ve ne yaptık? Eşimle beraber mutfak masasını salona getirdik arkadaşlar. Ben çıkaramamıştım ama beraber çıkardık. Orada şöyle manzara eşliğinde keyifli bir yemek yiyeceğiz inşallah.
Bir şarkısın sen ömür.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu akşam eşimle kızımla böyle romantik bir akşam yemeği yiyeceğiz. Bu masa, enişte sana buradan selam olsun. Buraya geçer Yeşo dedi. Ama ben geçmez demiştim. Şuralara bir şey dökülmüş. Ama eşimle beraber masayı getirdim. Şöyle Güzel manzaramız eşliğinde akşam yemeğimizi yiyeceğiz. Balık yaptım. Çorba var. Tarhana çorbası. Yaren dünkü mercimek çorbasından istedi. Vallahi salata yapmadım. Soğanı böyle sumakladım. Köz patlıcan çıkardım. Ay pardon, köz biber çıkardım. Ondan salata yaptım. Balığımız da burada. Orada da turşumuz var. Evet, ev halkını çağıralım. İçeceğimiz de var tabii ki. Kola aldık. Güzel akşam yemeğimizi yiyelim. Ondan sonra da bakalım çay faslına geçeriz inşallah. Bize afiyet olsun. Evet, yemeği yedik. Buraları toparladım. Bir tek balkona akıtacağım. Orada kızarttığım için camın falan böyle hemen ön yüzünden aldım. Buraları gelince sileceğim. Gelince diyorum eşimle bir yürüyüş yapacağız. Şimdi size şöyle göstereyim arkadaşlar. Bunu biliyorsunuz böyle karşıda duruyordu. Birden nedense böyle bu tarafa almak istedim. Bilmiyorum, benim hoşuma gitti. Sizce nasıl olmuş? Bence iyi oldu. Değişiklik her zaman iyidir. Burada sadece tabure olduğu için bakın o orada zaten. Onu öyle köşeye yanaştırdım. Bunu şimdilik böyle koydum. Bu şekilde de göstereyim. Bilmem, güzel oldu değil mi Barış sence? Evet, şimdi biz karı koca yürüyüşe gidiyoruz. Gelince hemen çay keyfi inşallah. Evet, yemek yendi. Oraları topladım. Size söylediğim gibi birazdan çay suyunu koyacağım. Biz ailece yürüyüşe çıktık. Bugün Yaren de bize katıldı. Şimdi şok kapanmadan oraya uğradık. Şöyle 2 paket salam aldık. Ne için aldık?
Bak bakışa bak yani.
Nerede?
Yeşim.
Vallahi yazık, iyi alıştı bunlar böyle. Eşim varken veririm de tekken dediğim gibi bilmiyorum, korkarım herhalde. Şimdi hazır onların karnını da doyuralım. Balık falan kalmadı, yoksa getirirdim. Yürüyüş yapacağız.
Aferin sana.
Afiyet olsun. Evet, bunları bir lokmada.
Takipçilerine söyle, onlar da versin.
Aynen, bakın Barış'ı duydunuz, takipçilerine söyle onlar da versin diyor. Sevap ya. Hele kışın çok aç kalıyorlar yazık. Buradan bir abla vardı, adını unuttum. Ablanın adını unuttum. O çok söylüyordu. Ayten miydi? Ay özür dilerim ama adını unuttum. O sürekli söylüyor sokak hayvanlarını muhakkak hani susuz aç bırakmayalım diye. Biraz da toplumsal mesaj vermiş olalım arkadaşlar. <laughs> Ay daha var sanıyor.
Vallahi.
Yürüye yürüye kendimizi böyle parkta bulduk. Keşke termosta çayımız olsaydı. Görüyorsunuzdur oturanlar var. Hava da çok güzel. Benimkiler de önden baba kız gidiyorlar. Şu an burada bir oturasım geldi yani. Ama inşallah yarın falan belki otururuz, belli olmaz. Keşke termosu annemden alsaydık. Döneceğiz mi? Şuradan çıkılıyor.
Tabii tur atalım çıkalım.
Ha öyle mi? Tamam tamam. Vallahi benim burada oturasım geldi sizin. Şöyle çayımız olsaydı.
Kendimizi şey yapalım.
Mis gibi. Neyse otururuz yine, sağlık olsun.
Ki seni
Bu filmi herhalde bir 3 mü 4 mü oldu?
Evet.
Dördüncü seyredişimiz. Yine keyifle izliyoruz böyle ailece.
Hani büklüm büklüm boynunda, hani paramparça ruhunda.
Evet, ben mutfağa geldim. Filme kısa bir mola verdim. Bulaşık makinesi bitmiş. Birazcık böyle soğusun. Yarın yemeğini bugünden düşünenler burada mı? Evet, burada. Eşim yarın da çarşıya gideriz dedi. O yüzden böyle akşamdan nohut ısladım. Buradan Yozgat'a, Yozgat'ıma selamlar olsun. Bu Yozgat nohutuydu. Böyle üzerini örttüm. Sabaha kadar güzel şişsin. Bir parça etim vardı. Böyle kesilmemişti. Bunu ablam vermişti. Bayağısını bir kullandım. Bu kadarcık kalmıştı. Bunu sabah keseceğim. Buzluktan çıkardım. Normal yere koyacağım. Çünkü kahvaltıdan sonra hemen yemeğimi pişireceğim. Şimdi bunu dolaba kaldırayım. Bu da burada köşede dursun. Birazdan kapak ayarlayacağım İnşallah. Şimdi kapanışı yapalım arkadaşlar. Evet, ben filme kısa bir ara verdim arkadaşlar. Benimkiler seyretmeye devam ediyorlar. Bir filmi dördüncü kere izleyip hala gülebiliyorsanız ben bir şey demiyorum. Buradan Adana'ya, Adanalı arkadaşlara selam gönderiyorum. Çünkü bu filmin yarısı Adana'da çekildi. Benim de birçok arkadaşım Adanalıdır. Çok severim gerçekten. Selam olsun. Evet, görmüş olduğunuz gibi mutfaktayım. Bulaşık makinesi bayağı bir kurulansın. Ondan sonra onları yerleştireceğim. Sabaha büyük bir keyif alıyorum öyle makine boş olunca. Bizim için çok keyifli bir gündü. Umarım inşallah sizler de seyrederken sıkılmazsınız. Bu arada çay faslına geçtik. Magnolia'yı size göstermeyi unuttum. İnşallah yarın gösteririm. Daha duruyor zaten. Evet arkadaşlar, bugün dondurucum gitti. Birçoğunuz iyi ki satmışsın demişsiniz. Birçoğunuz keşke satmasaydın demişsiniz. Artık bu işler nasip kısmet. Dediğim gibi bozulmasındansa böyle satıp değerlendirmek bize daha cazip geldi. İnşallah böyle seneler sonra almak kısmet olur diyorum. Evet, lafı daha fazla uzatmak istemiyorum. Bugün çok keyifli, çok güzel bir gündü benim için. Allah ağzımızın tadını bozmasın inşallah diyorum. Bu arada unutmadan söylemek istiyorum. Ekim'in 12'si ile 15'i arasında Trendyol'da büyük güzel indirimler var. Sizler için güzel koleksiyonlar ekliyorum. Instagram'da Yeşimli Günler sayfasından paylaşıyorum. Beni oradan takip etmeyen arkadaşlarım varsa oraya da sizleri bekliyorum. Gün içinde neler yapıyorsam orayı da elimden geldiğince aktif bir şekilde storylerle, reelslerle kullanmaya çalışıyorum. Lafı daha fazla uzatmayayım. O zaman ne diyeyim? Bugünlük benden bu kadar olsun. İnşallah severek, keyif alarak, sıkılmadan izlediğiniz bir video olmuştur. Kanalıma, sayfama yeni gelen arkadaşlarım hoş geldiniz diyorum. Sizleri seviyorum. İyi ki varsınız. Allah'a emanet olun. Yarın inşallah tekrar buluşuruz diyorum. Hoşça kalın.